Yemek isteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size hem pratik hem lezzetli, bütün sofralarınıza yakışabilecek harika bir tarifim var. Dilerseniz tarifimize geçelim. Tenceremizin içerisine yaklaşık 2 kaşık kadar sıvı yağ alıyoruz. Ardından bir paket makarnamızı ilave ediyoruz. Tuz ve köriyi ekleyip makarnamızı yaklaşık 1 dakika kadar kavuruyoruz. Daha sonra makarnamızın üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yemeğimizi bir tur karıştırıp tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Makarnamızı kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Daha sonra sıvı kremamızı ekleyip makarnamızı karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam elde ettikten sonra rendelenmiş kaşarımızı ekliyoruz. Kaşar peynirimiz eriyene kadar karıştırıyoruz.
Peynirimiz eridikten sonra ocağımızın altını kapatıp sıcak sıcak servis ediyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bunun gibi birçok tarifimden haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın.